Arkadaşlar selamlar. Ben Plunger Kameraman. Ve bu sizlerle birlikte nasıl topluluk fotoğrafı paylaşılır onu göstereceğim. İlk olarak topluluk kısmına giriyoruz. Evet. Girdikten sonra şöyle bir kısım çıkıyor gördüğünüz gibi. Ama tıklıyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, üstüne tıklıyorsunuz, sonra böyle bir ekran gelmeden önce sizden bir kod istiyor. Ya YouTube'a söyleyeceksiniz ya da kendiniz önce kendi telefon numaranızı arayın, tamam mı? Ondan sonra zaten size kodu verecek. Siz de o kodu girerek hemen yapabilirsiniz. Tamam mı? Siz de hemen yapabilirsiniz bu sayede. Sonra topluluk kısmı açılacak böyle gördüğünüz gibi. Sonra mesela ben bir şey paylaşayım mı? Evet arkadaşlar, bunu için paylaşacağım ama sonra geri silerim. Benim için sıkıntı yok. Şöyle alfa do. Tamam. Hemen gönder. Tamam. Hatta böyle kalsın mı direkt? Kalsın kalsın, bir şey olmaz. Tamam. Ve bu sayede gördüğünüz gibi açılıyor. Hoşçakalın.